Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Nelere iyi geldiğini, nelere faydalı olduğunu merak ediyor musunuz? O halde haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenirseniz paylaşın, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu haberlerimizden elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır.
Çörtük otunun faydaları nelerdir? Ülkemizde pek bilinmeyen şifalı bitki ottur. Çörtük otu faydaları say say bitmiyor. Bu ot Hazreti İsa tarafından dünyaya getirilmiş ve ekilmiştir. Her halükarda zufa otu İncil'de bahsedilen bir bitkidir. Yunanca adı olan Haysopos kelimesi İbranice Ezop kelimesinden gelmekte ve şifalı ot anlamını taşımaktadır. Türkiye genelinde bu şifalı ota bitkiye çörtük otu, zufa otu da denilmektedir. Balgam söktürücüdür ve boğaza rahatlık verir. Soğuk algınlığını gidermeye yardım eder. Nezle sebebiyle tahriş olmuş mukozayı tedavi eder. Bronşit, öksürük, boğaz ağrısı, nezle ve neredeyse bütün nefes yolu problemlerini tedavi etmeye yardımcı olur. Akciğer hastalıklarını tedavi edici özelliği bulunur. Sara gibi hastalarda krizin hafif atlatılmasına yardımcı olur. Kalp hastalıklarının geçmesine yardım eder. Kan dolaşımını düzenleyici etkisi vardır. Sindirim sistemini destekleyerek sindirimi kolaylaştırır. İştah açıcıdır. Kadınlarda regl kaynaklı sorunların giderilmesine yardımcı olur ve regli düzene sokar. Düşük tansiyona iyi gelir. Yaraları, bereleri, çizik ve ezilmeleri geçirir. Endişe, histeri ve hafif sara gibi sinirsel problemlerde fayda sağlar. Aromaterapide kullanılır. Kramp sorunlarını çözmede yardımcıdır. Vücuda genel anlamda güç verir. Damarların daralmasını önleyebilir. Terlemeyi tetiklediği gibi terleme sorunu yaşayanları da rahatlatır. Çörtük otunu kullanım şekli. Bir bardak ısıtılmış kaynar suya bir tutam koyulur. Ağzı kapatılır. on dakika demlenmesi beklenir. Posası süzüldükten sonra limonla ya da balla tatlandırılarak içilir. Günde en fazla üç kere içilmesi önerilir. Kesinlikle fazla içilmemelidir.